Herkese merhaba. Bu videomuzda Devatek Bilgi Teknolojileri olarak ürettiğimiz iOS ve Android işletim sistemleri ile uyumlu uygulamamızı kullanarak ürün barkodu ile fatura ve sipariş gibi evrakları oluşturma, stok takibi ve cari hesaplarla ilgili işlemlerin nasıl yapıldığından bahsedeceğim. iOS ve Android işletim sistemleriyle uyumlu olan uygulamamız bilgisayar üzerinden de kullanılabilmekte olup evden, iş yerinden, yurt dışından, internetin olduğu her yerden cep telefonunuz veya bilgisayarınız aracılığıyla kullanılabilmektedir. Uygulamamızı telefonunuza indirmek için Android işletim sistemine sahip bir telefon kullanıyorsanız Google Play'e, iPhone kullanıyorsanız App Store'a giriş yapmanız gerekmektedir. Arama alanına Unideva yazdığımızda ekrana uygulamamız gelecektir. Uygulamayı indir butonuna tıklayarak uygulamayı telefonumuza veya tabletimize indirebiliriz. Uygulamamızı açtığınızda ekranın sağ üst köşesinde bulunan ayarlar butonuna tıkladıktan sonra tema seçeneğinizi koyu veya açık, dil seçiminizi İngilizce veya Türkçe yapabilirsiniz. Kullanıcı adımızı ve şifremizi yazdıktan sonra dilerseniz beni hatırla seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Daha sonra giriş yap butonuna tıklıyoruz ve uygulamamıza giriş yapıyoruz. Çalışmak istediğimiz firmamızı ve çalışma yılını seçtikten sonra tamama tıklıyoruz. Ekranın sol üst tarafında bulunan menü butonuna tıkladığımızda ekrana genel, evraklar, kartlar ve bireysel sekmeleri gelecektir. Evraklar sekmesi altında faturalar, irsaliyeler, siparişler, dekontlar, kartlar sekmesi altında müşteriler, tedarikçiler, stok, kasa, banka, gelir, gider, bireysel sekmesi altında ajanda, görev listesi, dosya yükle ve mesajlaşma modülleri bulunmaktadır. Cep telefonu uygulamamızda kartlar sekmesi altında yer alan müşteriler tedarikçiler modülünden cari hesap tanımlaması yapılmaktadır. Cep telefonu uygulamamız üzerinden yaptığımız kayıtlar program ekranına anında yansımaktadır. Programdan kartlar sekmesi altında yer alan müşteriler tedarikçiler modülünü açacağım ve daha sonra cep telefonumdan bir cari hesap tanımlaması yapacağım. Müşteriler tedarikçiler modülünde ekranın alt tarafında yeşil renkte artı ikonu yer almaktadır. Yeni bir cari hesap oluşturmak için artı ikonuna tıklıyorum. Kart türü alanından cari hesabın türünü seçiyorum. Örneğin gerçek şahıs. Daha sonra cari hesabın adını, soyadını, şahıs ise TC kimlik numarasını, tüzel kişi veya kamuysa vergi kimlik numarasını yazdıktan sonra vergi dairesini seçiyorum. Telefon numarasını, e-posta adresini, yetkili adı, soyadı, cari hesabın adresini, şehrini, ilçesini yazdıktan sonra dilersem açıklama alanına cari hesapla ilgili herhangi bir açıklama yazdıktan sonra kaydete tıklıyorum.
Cep telefonu uygulamamızdan yapmış olduğum cari hesap tanımlaması bilgisayarımızda açık bulunan müşteriler tedarikçiler modülüne anında yansıyor. Tanımladığımız cari hesap kartını sola doğru kaydırdığımızda düzenle ve sil seçenekleri gelmektedir. Cari hesap kartımızı düzenleyebilir veya silebiliriz. Sağ tarafa doğru kaydırdığımızda paylaş seçeneği gelmektedir. Paylaşa tıklayarak cari hesap kartımızdaki isim, vergi numarası, vergi dairesi, adres gibi bilgileri e-postayla veya diğer bir paylaşım aracıyla paylaşabiliriz. Ekranın sağ üst tarafında bulunan arama seçeneği ile cari hesap adını yazarak cari hesap bilgilerine hızlıca ulaşabilirsiniz. Cep telefonu uygulamamızda kartlar sekmesi altında yer alan stok modülünden stok kartı tanımlaması yapılmaktadır. Stok modülünde ekranın alt tarafında yeşil renkte artı ikonu yer almaktadır. Yeni bir stok kartı oluşturmak için artı ikonuna tıklıyorum. Açılan stok ekleme sayfasına stok kodunu, varsa stok barkodunu, birimini, alış KDV oranını, satış KDV oranını ve para birimi bilgilerini girebiliriz. Uygulama üzerinden stok modülüne ürün tanımlaması yaparken ürüne barkod eklemek için barkod alanına ürün barkodunu yazabilir veya barkod alanında yer alan barkod simgesine tıklayarak telefon kamerasının açılmasını sağlayabilirsiniz. Ürün barkodunu kameraya yaklaştırdığınızda herhangi bir tuşa basmanıza gerek kalmadan kameranız barkodu otomatik olarak okuyacak ve barkod alanına barkod değerini kendisi yazacaktır. Uygulamamız telefon veya tabletinizin kamerasını barkod okuyucu olarak kullanarak çok hızlı bir şekilde barkodunu okuttuğunuz ürünleri sipariş, irsaliye ve faturanıza ekleyecektir. Daha sonra ad alanına stok kartının adını yazıyoruz. Ekranın alt tarafında bulunan kaydete tıklamadan önce bilgisayarımda açık bulunan programımın kartlar sekmesi altında yer alan stoklar ürünler modülünü açıyorum. Görüldüğü gibi ekrandaki stok tanımlaması yok. Daha sonra uygulamadan kaydet butonuna tıklayarak kaydı tamamlıyorum. Uygulama stoğu kaydettiği anda aynı anda bilgisayar ekranına da otomatik olarak kart tanımlaması düşmüş oluyor. Kaydete tıklıyorum. Uygulamamız üzerinden tanımlamış olduğumuz stok kartını sola doğru kaydırdığımızda düzenle ve sil seçenekleri geliyor. Aynı anda ekranda gördüğünüz gibi bilgisayarımda program açık. Uygulamadan sile tıklıyorum. Eğer ki stok kartımız hareket görmemişse sil seçeneği evet'e tıkladığımda uygulamayla beraber aynı anda programdan da stok kartı tanımlamasını siliyor. Evet'e tıklıyorum. Uygulamadan silmiş olduğum stok tanımlaması aynı anda programdan da silinmiş oluyor. Bu şekilde uygulamayla programın sürekli entegre olarak çalıştığını görebiliyoruz. Stok kartını sağa doğru kaydırdığımızda paylaş seçeneği ekrana geliyor. Paylaşa tıkladığımızda ekrana açılan seçeneklerden örneğin mesaj, mail veya diğer paylaşım platformlarından herhangi birini seçerek stok kartının bilgilerinin paylaşılmasını sağlayabiliyorsunuz.
Evraklar sekmesi altında yer alan siparişler modülünü seçiyorum. Ekranın sağ alt tarafında bulunan yeşil renkli menü seçeneğine tıklıyorum. Ekrana alınan sipariş ve verilen sipariş seçenekleri geliyor. Verilen siparişe tıklıyorum. Verilen sipariş ekranının üst tarafında cari hesap seçiniz alanı bulunuyor. Bu alana tıkladığımda ekrana tanımlı olan cari hesaplar geliyor. Buradan ilgili cari hesabın üzerine bir kere tıklamam yeterli. Verilen sipariş ekranına tekrar döndüm. Sol tarafta bulunan stok ekle butonuna tıkladığımda ekrana tanımlı olan stoklar geliyor. Sağ üst tarafta bulunan arama ikonuna tıkladıktan sonra stok adını yazarak stoğu bulabileceğimiz gibi barkod simgesine tıklayarak telefonumuzun kamerasının açılmasını sağlayabiliriz. Daha sonra telefon kamerasına ürün barkodunu okutuyorum. Barkodu okuttuktan sonra ekrana barkodun ait olduğu ürün geliyor. Ürünü üzerine bir kere tıklamam yeterli. Daha sonra birim fiyat istiyor. Örneğin ürünümüzün fiyatı 250 lira olsun. Ekle diyorum. Görmüş olduğunuz gibi alt tarafa bir adet ürün eklendi. İkinci bir ürün varsa tekrar stok ekleye tıklayarak ikinci ürünü, üçüncü ürünü ekleyebiliyorum. Eklemiş olduğum stoğu sola doğru kaydırdığımda düzenle seçeneğiyle stoğu düzeltmeye alarak birim fiyatı değiştirebilirim. Sile basarak satırdan silebilirim. Daha sonra sağ alt tarafta bulunan kaydet butonuna tıklayarak siparişi kaydedeceğim. Bilgisayarımızda açık bulunan sipariş modülünde kayıtlı hiçbir sipariş yok. Kaydete tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi cep telefonundan kaydetmiş olduğumuz sipariş bilgisayarımızda açık olan programımızın siparişler modülüne aynı anda yer alıyor. Evraklar sekmesi altında yer alan İrsaliyeler modülünü seçiyorum. Ekranın sağ alt tarafında bulunan yeşil renkli menü seçeneğine tıklıyorum. Ekrana alış irsaliyesi ve satış irsaliyesi seçenekleri geliyor. Alış irsaliyesine tıklıyorum. Alış irsaliye ekranının üst tarafında cari hesap seçim ekranı bulunuyor. Bu alana tıkladığımda ekrana tanımlı olan cari hesaplar geliyor. Buradan ilgili cari hesabın üzerine bir kere tıklamamız yeterli. Alış irsaliye ekranına tekrar döndüm. Sol tarafta bulunan stok ekle butonuna tıkladığımda ekrana tanımlı olan stoklar gelecektir. Sağ üst tarafta bulunan arama ikonuna tıklayarak stok adını yazarak stoğu bulabileceğimiz gibi barkod simgesine tıklayarak telefonumuzun kamerasının açılmasını sağlayabiliriz. Daha sonra bu alana ürün barkodunu okutuyorum. Barkod okuttuktan sonra ekrana barkodun ait olduğu ürün geliyor. Ürünün üzerine bir kere tıklamam yeterli. Daha sonra birim fiyat istiyor. Örneğin ürünümüzün fiyatı 250 TL olsun. Ekleye tıklıyorum. Alt tarafta bir adet ürün eklendi. İkinci bir ürün varsa tekrar stok ekleye tıklayarak ekleyebilirim. Eklemiş olduğum stoğu sola doğru kaydırdığımda düzenle seçeneğiyle stoğu düzenleyebilir, birim fiyatı değiştirebilirim. Sile basarak da satırdan silebilirim.
Daha sonra sağ alt tarafta bulunan kaydet butonuna tıklayarak alış irsaliyesini kaydedeceğim. Bilgisayarımızda açık bulunan irsaliye modülünde kayıtlı hiçbir irsaliye yok. Kaydete tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi cep telefonumdan kaydetmiş olduğum irsaliye bilgisayarımda açık bulunan irsaliyeler modülüne de aynı anda yansımış oluyor. Satış irsaliyesini de aynı şekilde oluşturuyoruz. Firmamız e-irsaliye kullanıyorsa satış irsaliyemizde e-irsaliye bekliyor ibaresi olacaktır. Oluşturmuş olduğumuz irsaliyemizi sola kaydırdığımızda sil seçeneği, sağa doğru kaydırdığımızda ise gönder ve görüntüle seçenekleri gelmektedir. Gönder seçeneğine tıklıyoruz ve e-irsaliyemizi gönderiyoruz. E-irsaliyemiz gönderildikten sonra e-irsaliye bekliyor ibaresi e-irsaliye kuyruğa alındı olacaktır. E-irsaliyenin durumu daha sonra e-irsaliye gönderildi olarak değişecektir. E-irsaliyemiz gönderildikten sonra irsaliyemizi sağa doğru kaydırdığımızda görüntüle seçeneği ekrana gelecek. Görüntüleye tıklıyorum. E-irsaliyemizin görüntüsü ekrana geliyor. Evraklar sekmesi altında yer alan faturalar modülünü seçiyorum. Ekranın sağ alt tarafında bulunan yeşil renkli menü seçeneğine tıklıyorum. Ekrana alış faturası ve satış faturası seçenekleri geliyor. Satış faturasına tıklıyorum. Satış faturası ekranının üst tarafında cari hesap seçim ekranı bulunuyor. Bu ekrana tıkladığımda ekrana tanımlı olan cari hesaplar geliyor. Buradan ilgili cari hesabın üzerine bir kere tıklamamız yeterli. Satış faturası ekranına tekrar döndüm. Seçmiş olduğum cari hesabın e-faturaya tabi olduğu bilgisi cari hesap ünvanının alt tarafında kırmızı renkte yer almaktadır. Sol tarafta bulunan stok ekle butonuna tıkladığımda ekrana tanımlı olan stoklar gelecektir. Sağ üst tarafta bulunan arama ikonuna tıkladıktan sonra stok adını yazarak stoğu bulabileceğimiz gibi barkod simgesine tıklayarak telefonumuzun kamerasının açılmasını sağlayabiliriz. Daha sonra bu alana ürün barkodunu okutuyorum. Barkodu okuttuktan sonra ekrana barkodun ait olduğu ürün geliyor. Ürünün üzerine bir kere tıklamam yeterli. Daha sonra birim fiyat istiyor. Örneğin ürünümüzün fiyatı 500 lira olsun. Üst tarafta bulunan miktar 1. Artıya basarak miktarı arttırabilirim. Eksiye basarak miktarı düşürebilirim. Ekleye tıklıyorum. Alt tarafa bir adet ürün eklendi. İkinci bir ürün varsa tekrar stok ekleye tıklayarak ekleyebiliyorum. Eklemiş olduğum stoğu sola doğru kaydırdığımda düzenli seçeneğiyle stoğu düzeltmeye alarak birim fiyatını değiştirebiliriz. Sile basarak satırdan silebiliriz. Daha sonra sağ alt tarafta bulunan kaydet butonuna tıklayarak satış faturasını kaydedeceğim. Bilgisayarımızda açık bulunan faturalar modülünde kayıtlı hiçbir fatura yok. Kaydete tıklıyorum ve gördüğünüz gibi cep telefonumdan kaydetmiş olduğum fatura bilgisayarımda açık bulunan faturalar modülüne de aynı anda yansımış oluyor.
Alış faturasını da aynı şekilde oluşturuyoruz. Firmamız e-fatura veya arşiv faturaya tabi ise satış faturamızda e-fatura bekliyor ibaresi bulunacaktır. Oluşturmuş olduğunuz satış faturasını sola doğru kaydırdığınızda sil seçeneği, sağa doğru kaydırdığınızda ise gönder ve görüntüle seçeneği gelmektedir. Gönder seçeneğine tıklıyorum ve e-faturamızı gönderiyorum. E-faturamız gönderildikten sonra e-fatura bekliyor ibaresi e-fatura kuyruğa alındı olacaktır. E-fatura durumu daha sonra e-fatura GİB'e gönderildi olarak değişecektir. E-faturamızı gönderdikten sonra sağa doğru kaydırdığımızda ekrana görüntüle seçeneği gelecektir. Görüntüleye tıkladığımızda e-faturamızı görüntüleyebiliriz.